Ulan balina geldin beni doyurdun ya. Doyurdun derken ama o manada değil. Evet, karnımı doyurdun ya. Çok teşekkür ediyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Stranded Deep'in dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerin... Or... Odaya biri girdi arkadaşlar. Nazikçe uyardım.
Aynen.
Çıktı. Sardalya'yı da tutturursam demek ki benden olur arkadaşlar. Böyle ulan ulan giden anlatın bunu lan.
Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar size söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama yavaş yavaş ben e, kendime bir tekne yapacağım. Bu değil ha, bildiğiniz kendime Titanic gibi bir şey inşa etmeyi düşünüyorum. Aha. Kuzey diyat denemez, gel hele gel.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Ya hak! Oo valla bir tane sa- saplandı arkadaşlar. Bir tane saplandı. <laughs> Ama balık bana mısın demiyor orospu çocuğu. Versene benim okumu. Lan mızrağımı versene amına koyayım. Dur mızrağı geri çekeyim bir. Bir dakika arkadaşlar. Evet, mızrağı çektim. Bir daha ateş ediyorum. Oğlum buna ne oluyor? Def orfoz balığıymış bunun ismi. Ölmüyordu amına koyayım. Böyle vurayım. Aha öldü. Eminim öldü. Gel buraya. A- al gel. Bunu bir karaya çekeceğim arkadaşlar. Gel. Gel. Gel sen amına kodum. Orfoz balısı gel. Bunu gidelim çekelim karaya. Oğlum ben bunu yemeye kıyamam ki. <laughs> Dev balık tuttum lan. Vay arkadaş ya. Saldırgan değildi. Saldırgan olsa sikerdi o beni yerdi de. Yok. Kendi halinde balık da arkadaşlar. Ot mot yiyor, yosun yiyor. Ben de onu yiyeceğim. Gel buraya dev orfoz balığı. Var ya ben bu balığı kesersem uzun süre et sıkıntısı çekmem arkadaşlar. Şöyle bunu bir kıyıya çekeyim. Başlığa şey yazacağım. Balina avladım yazacağım amına koyayım.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Balinadan hallice bir şey bu. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, gidip ellere vermişsin.
Yok sana ne? Sana ne? Sana ne abi? Sana
Beni adada terk etmişsin. Böyle şizofreni olmamak için arada şarkı söyleyin, kendi kendinize konuşun yalnız kaldığınızda. Çok iyi bir yöntemdir delirmemek için.
Tamam abim. Tamam. Tamam abim. Cansın abim. Kral abim. Eyvallah abim. Cansın. Görüşürüz abim. Görüşürüz. <laughs> Orospu çocuğu ya.
Ulan balina geldin beni doyurdun ya. Doyurdun derken ama o manada değil. Evet, karnımı doyurdun ya. Çok teşekkür ediyorum.
Ya bir gün sınıfta böyle oturuyoruz. Tabii ben en arka taraftayım, konuşuyorum. Hoca da dedi hele gel gel.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Sen çok konuşuyorsun. Şu tahtadaki soruyu çöz. Ya ben dedim hoca ben rahat bırak, ben kendi çapımda eğleniyorum, seninle ters düşmeyelim. Neyse inat etti falan filan, kızlar da o, o arada tabii bana bakıyor. Umut ne yapacak şimdi, hoca ters bir şey diyecek mi filan. Ya ben de tabii her şeyin farkındayım o sırada. Kalktım. Gittim tahtaya. Soru basitti. <laughs> Ama dedim ben soruyu çözmüyorum. Ben bu sisteme tersim. Hoca ile böyle bana el kol yaptı, dedim hoca indir o elini. Dedim o elini bir indir. Tabii kızlar o sırada bana bakıyor. Ben o gazla <laughs> hocaya bir tane koymadım mı böyle çen altına?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. on sene oldu hapisten çıkalı işte. <laughs> Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, böyle ateş görünce yalan atayım dedim. Ne günlerdi ya. <laughs> Of of. Ciddi anlamda oyun iyi güzel de keşke şu bulutları daha gerçekçi çizselerdi. Ben ilkokulda yaptığım resimlere benziyor. Neyse. Kemal laf atmayayım. Ben de yetenekli bir çocuktum ne de olsa. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu adaya geldiğime pişman olmam. Diğer adalar gibi olmasın ya. Ulan misafirperver bir ada olsun ya. Tek istedim o ha.
Two seconds later.
Domuz efendi. Gelme anan amına koyayım. Gelme lütfen. Gelme! Kafanı gözünü siktim. Gelme ha. Kafasına bir adet batırdım. Bir tane daha batırdım. Oo!
Ama oha ya.
Ama ama şimdi re, babayın mı?
Oha. Ohannes ya. Vay babayın. Vay babayın tabii ya.
Orospunun çocuğu. Oha! Çok büyük domuz yazıyor üstünde. Ulan üç adet mızrak batırdım la. Nasıl kaçıyor kahpenin evladı? Gel gel. Gel lan, sana rahat ölüm yok. Gel. Gel lan. Uf, götüne bir adet daha girdi. Kirpi gibi oldu amına koyayım, hala da ölmüyor. Son okumu da atacağım. Kaçma. Ok da getirdim senin için. Kaçma. Ya Allah ya Bismillah. Ben Battal Gazi. Ya! Uf, ok da girdi. Ok girdi de bana mısın demiyor ki hayvan. Elimde son bıçak kaldı. Aha geliyor. Kaç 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 kaç. Vallahi geliyor. Er sikecekmiş gibi koşuyor bir de. Suya gelebiliyor mu acaba bu hayvan ya? Üç adet daha mızrak yaptım. Gel lan. Gel gel. Gel amına kodum. Oğlu güm. <laughs> İnsanoğlu domuzlardan büyüktür. <laughs> Ne oldu? Ya? Oğlum ama baksanıza şuna. Hayvanı delik deşik ettik la. Ha yeminim ha. Birazdan yengeç anayı da öldüreceğim. Onu zevkle öldüreceğim hem de. Şuna böyle üstüne atayım, güzel bir görüntü olsun.
Bütün mızraklarımı üstüne atayım şunun. Bakın arkadaşlar, domuz avladım. E gördüğünüz üzere pek kolay olmadı. Yaklaşık yirmi otuz adet mızrağıma mal oldu. Yengeç anayı da şeyle avlayacağım. Onun ismi nedir? Okla avlayacağım. Yengeç ana nasılsın? He? Al bakalım yengeç ana. Hop bir at. Ulan yengeç anaya şey hiçbir şey yapamıyor. Yengeç anayı bence anca baltayla vurabiliriz. Amına kodum çocuğu. Bir. Kaçma. Kaçma lan. Kaçma lan. Hıt. Hı? Hı? Sıt. Kaçma. Seni yerle yeksan ederim. Oğlum bir şey olmuyor lan. Uf. Bu sefer sanki adanın kralı ben oldum gibi arkadaşlar.
Buranın uç beyi benim. Burada nizam da benim, töre de benim.
Domuz da öldü, yengeç de öldü. E rakip kalmadı anasını satayım la. Küçük domuz kalmış. La küçük domuz, bana zarar vermiyorsan seni öldürmeyeceğim ha. Kaçma lo. Hıy. Sadece yaraladım, o da onu korkutmak amaçlı. Yoksa ben domuzla alıp veremedim yok yani küçük domuzla. Bir süre burada istirahat edeceğim arkadaşlar.
İstiret, istiret. Gerizekalı.
Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.